Arkadaşlar bölüme başlamadan şunu söylemek istiyorum. Yorumlardan iki kişiye hediyemiz olacak. Bir interkom, bir de telefon tutucu hediye edeceğiz. Çekiliş bu video yayınlandıktan bir hafta sonra Motosiklet İstasyonu Instagram sayfasında gerçekleştirilecek. Hadi vakit kaybetmeden bölüme başlayalım. Motosiklet İstasyonu'ndan hepinize selamlar güzel dostlar. Bu bölüm benim için heyecanlı bir bölüm. Çünkü bu bölüm kendime çalışacağım abi. Beni bilenler bilir. Afrika'mı nasıl sevdiğimi ve nasıl kavuştuğumu size daha öncesinde anlatmıştım. Ve şimdi bazı ekipmanlara ihtiyacım var uzun yollar için ve çok güzel, hepinizin bildiği, benim de sevdiğim güzel bir mekana yola çıkmak için sabahleyin kalktık ve şimdi oraya doğru yola çıkıyoruz.
Evet, yola çıktık. Kaan Elektronik'e doğru gidiyorum. Şöyle bir durum var güzel dostlar. Yani ben bu Afrika'yı aldıktan sonra tabii ki de en büyük önceliklerimden biri ne baba? Uzun yollara çıkmak, yolculuklara çıkmak. Bir de yani böyle makineyi doldurmayı da seviyorum. Bir de işin o kısmı da var. İşte avadanlık takalım. Ondan sonra yok işte gidonu yükseltelim. Yok sis farını arttıralım falan. Bu işleri de seviyoruz biz millet olarak yani. Ben de seviyorum. Bugün çıkarken yan çantaları çıkartmadım. Hani yan çantaların üzerine de bazı aksesuarlar takabiliriz falan filan diye. Hani bilmiyorum, belki takarız belki takmayız. Var mıdır yok mudur bilmiyorum. Ondan dolayı böyle biraz trafikte hareket ederken zorlanıyorum. Yan çantalar beni tedirgin ediyor. Size şunu çok net söyleyebilirim. Yani o kadar makine alıyoruz, kullanıyoruz, yeniyoruz falan. Ya Afrika'mı çok seviyorum ya. Yani hayatımın bu döneminde benimle çok güzel bir şekilde eşleşmiş bir motosiklet oldu. Hele bu L4 versiyonu elektronik süspansiyonları falan da kontrol ediyoruz. Ondan sonra DCT olması falan benim bütün ihtiyaçlarıma çok güzel bir şekilde cevap veriyor. Bu da benim için büyük bir mutluluk kaynağı. Bu arada bu videonun içerisinde siz de şunları belirtirseniz ben de sevinirim ve memnun olurum. Ben şimdi bir aksesuar yapacağım elimden geldiğince Kaan Elektronik'ten. Fakat daha sonrasında da hani ya abi şu aksesuarı da taksam bu makineye efsane olur dediğiniz şeyleri de kesinlikle değerlendiririm. Onu da çok net bir şekilde söyleyeyim. Evet arkadaşlar, Hasanpaşa'ya geldik. Kaan Elektronik Hasanpaşa'da, hatta birçok motosiklet markası ve motosiklet aksesuarcısı Hasanpaşa'da bulunabiliyor. Bu anlamda da çok güzel. Bak şuraya gireceğim. Şuradan tersten geleyim. Şöyle şurası Kaan Elektronik. Yanında da böyle bir garaj yapmışlar. Burada da motosiklet aksesuarlarını takıyorlar. Evet, geldik böyle. Günaydın.
Hoş bulduk. Şöyle geldik. Selamlar kardeşim. Nasılsın? İyiyim ben de. Bak burada Kaan Elektronik var. Burada knmaster Garaj var. Benim de Afrika burada. Bak Melik hem genç hem de usta. Beraber bugün mevzular mevzular.
Ve arkadaşlar motosikletimizi knmaster Garaja koyduk. Buranın en büyük avantajı zaten benim de gelme sebeplerimden biri de buraya. Vaktim çok dar. Burada Kaan Elektronik'ten aldığın ürünlere hemen yan tarafa geçip knmaster Garaj'da da montajını yaptırabiliyorsun randevulu bir şekilde. Ben de randevumu almıştım daha önce. Hatta gel ilk önce oraya gösterelim Coşkun. Ben makineyi getirdim buraya. Koydum. Hatta bak hemen orada bir pervaneyi çalıştırdılar. Motor bloğu serinlesin diye. Orada çalışmalar olacak çünkü. Ben aşağı yukarı ne taktıracağımı gelmeden söylemiştim. Şimdi ürünleri seçeceğim. Ayrı dava. Hatta burada şöyle bir şey de dikkatimi çekti. Bak baba burada takvim karışmasın diye randevuları da yazmışlar. Hani randevulu bir şekilde gelip burada planlamanı yapabiliyorsun. Ben de Afrika'ma zaten dediğim gibi böyle çok güzel cicileri alma hedefindeyim. En önemli şeylerden biri benim için vakitti. Planladığım saatte, planladığım yerde ve hızlı bir şekilde motosikletime aldığım aksesuarları taktırmak istiyorum. Şimdi isterseniz direkt Kaan Elektronik mağazasına gidelim ve orada ürünleri seçmeye başlayalım. Evet, mekana geldik.
Hoş geldin Mustafa abi.
Selamlar.
Nasılsın abi?
İyi Nuri, sen nasılsın?
Ben deyim çok şükür abi.
Ben de vallahi heyecanlandım. Çünkü biliyorsun yeni makine aldım.
Hayırlı olsun abi. Güle güle kullan.
Yani siz de biliyorsunuz Africa Twin 1100 Adventure Sport L4 aldım. Böyle anlat anlat bitmeyen bir makine aldım yani.
Kazası belası inşallah.
Eyvallah kardeşim. Bayağıdır da zaten hayalini kuruyordum. Şimdi bazı aksesuarlar aldım.
Tamam.
Honda'dan bir kısmını tamamladım. Bir de buraya gelip hani biraz daha makineyi doldurmayı istiyorum. Biliyorsun çünkü biz Türk halkı olarak baba böyle bir severiz, anladın mı? Oraya koyayım, buraya koyayım, gidon yükseltme koyayım, bunu koyayım falan filan gibi bir durum var.
Doldurmayı severiz.
Şimdi Nuri, ben makinede sis farı var benim. Orijinal sis farından taktırdım.
Hı hı.
Ama bir de böyle altlara da bir sis farı yapmak istiyorum.
Tamam.
Bana böyle güzel, sağlam bir sis farı önerebilir misin? Verebilir misin yani?
Abi sana direkt tavsiye edeceğim model Aluski modeli. Yani işini görecek gerçekten güzel işi olan bir model. Hani şu anda sana en çok tavsiye edeceğim ürün budur.
Peki bu ne renk?
Bu beyaz yanıyor abi. Beyaz istediğin için de bu. Ama bu modelim çakarsız bir model. Çakar istiyor musun abi sen sis farında?
Ya ben çakar istiyorum aslında ama tabii kullanmamak gerekiyor ama böyle belki garajda marajda aradan çakarım yani.
Yani.
Var mı öyle, takabilir miyiz ona?
Şöyle buna çakar modülüm var abi. ED200 diye benim bir çakar modülüm var bu şekilde. Bunun 7 farklı çakar modu var. Hani bununla birlikte bu sis farına da çakar yapabiliyorsun istersen.
Tamam baba, o zaman ben istiyorum. Vallahi bak bu beni heyecanlandırdı. <laughs> Yani şeyi söyleyeceğim. Ya nedense Nuri böyle bir sis farına karşı tutamıyorum kendimi. Ya onu söyleyeyim yani.
Ha.
Sis farlarını çok seviyorum yani.
Abi eğer istersen zincir yağlarım, zincir fırçalarım, zincir temizleyicilerim var güzel markalardan.
Zaten bunlar da motosiklette olmazsa olmazlardan yani.
Tabii.
O zaman ben bir zincir yağı ya da bir zincir temizleme de alayım. Afrika'nın bence en sıkıntılı tarafı ne biliyor musun Nuri?
Abi ben artık şaft aktarma istiyorum yani. Şaft aktarma olsa çok daha mutlu olurum ama şaft aktarma maalesef yok. İnşallah ileride gücü arttırıp onu da koyarlar. Güç ve torku kaybetmemiş oluruz. Africa Twin'de CarPlay diye bir mevzu var.
Hı hı.
Bu CarPlay olayı çok güzel. Ama telefonu kabloyla bağlamak durumunda kalıyorum ve CarPlay kullanımım için depozito çanta kullanmak zorunda kalıyorum.
Hmm.
Bir telefon tutucuya ihtiyacım var. Ama şöyle bir durumum var.
Tamam.
Biliyorsun telefonlar çok pahalı. Bir de biz içerik üretici olduğumuz için ister istemez pahalı bir telefon kullanmak durumunda kalıyoruz. Abi kamerama bir şey olursa Nuri seni bulurum.
Yok abi. Bizde çok güzel bir ürün var. Onun sayesinden hem telefonun korunmuş oluyor hem de lensin korunmuş oluyor. Hiçbir sorun yaşamazsın yani.
Nasıl koruyor?
Dört bir yandan arkasında süspansiyonlu titreşim engelleyicisi var benim sana vereceğim ürünün abi, tavsiye ettiğim. Bu şekilde motordan gelen vibrasyonu engellemiş oluyorsun. TT800G modelim abi.
TT800G.
Aynen. Ürün bu. Telefonu gördüğün gibi 8 bir yandan tutuyor abi. Kendi telefonun boyutuna göre buraları bir kere ayarlıyorsun arkadan yıldız tornavidayla. Ayarladıktan sonra buralar sabit kalmış oluyor. Telefonu sadece buradan tak çıkar yapıyorsun. Aynı zamanda bunun arkasında kilidi de var.
Bunun süspansiyonları ha, şunlar da süspansiyonları ha.
Şu arkadaki aynen öyle.
O zaman tamam, bir tane de bundan alayım ben.
Elimizde takip sistemlerimiz mevcut abi. İstersen onlara da bir göz atabilirsin yani.
Ben istiyorum. Hatta Motorist'in takip cihazını kullanıyordum arkadaşlar.
Hı hı.
Uzun sürede kullandım. Hatta çok fazla anlattık da sağda solda. Benim scooter'da vardı takip cihazı ama Africa Twin'de yok. Almak istiyorum ama şey istiyorum. Ya bu kabloyla falan şimdi bir uğraşmak istemiyorum. Motorist'in Air'ı var mı? Air.
Tabii elimizde mevcut.
Şöyle yapabiliyor muyum Motorist Air'de? Şimdi bende normal bir takip cihazı var diğer scooter'ımda.
Hı hı.
Bunu da aldığım zaman ikisini aynı aplikasyonda kullanabilir miyim? Biliyor musun?
Tabii kullanabilirsin abi, yapabiliyorsun.
Ha, tamam, öyle yapabiliyorsun o zaman bir tane de Motorist'in Air'ından alayım yani ben.
Tamamdır abi.
Videonun şu kısmında bir de şöyle bir ara verip şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar buradaki Kaan Elektronik ürünlerinde motosiklet istasyonu 10 koduyla %10 indirimden yararlanabiliyorsunuz. Bir de şöyle durumlar oluyor. Kaan Elektronik'in gönlü bol gerçekten de. Bazen diyor ki abi ben diyor bu hafta şu ürüne %20 indirim yapıyorum diyor. Onları da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Onları ben de paylaşıyorum. Kaan Elektronik de paylaşıyor sayfalarından. knmaster ve Kaan Elektronik sayfalarından bunlar paylaşılıyor. Ayrıca da dediğim gibi motosiklet istasyonu 10 koduyla bütün ürünlerde %10 indirimden faydalanabiliyorsunuz. Disk kilidi bakalım çünkü disk kilidinin bir de şöyle bir durumu oluyor. Yani caydırıcılığı da oluyor bir de. Yani adam mesela motorun üzerinde bir disk kilidi gördüğü zaman hani diyor ki ulan diyor bu motorda kilit var, bununla uğraşmayayım.
Tabii caydırıcı da alıyor.
Kilitsizi zaten keriz var. Çaldırıp ki Coşkun kerizdir. Ben iyi bir şeyler takmak istiyorum motora.
Tamam.
İyi bir disk kilidi olsun istiyorum. Senin elinde neler var?
Şu an abi benim elimde olan disk kilitleri Armor'un disk kilitleri var. Oxford'un var. Aynı zamanda Aurvey'in var.
Oxford iyi biliyorum.
Bir de benim kendi disk kilidim var.
Aurvey çok iyi.
Şöyle şimdi burada önemli olan mesele şu oluyor abi. Disk kilitlerinde milim muhabbeti var. Hani mesela 10 milim, 14 milim, 6 milim. Burada da motoruna uygun olanı alman gerekiyor. Hani 6 milimlik oluyorsa 6 milim, 10 uyuyorsa 10.
Yani bu şekilde ilerlemen gerekiyor ama ne kadar milimi kalın olursa senin için tabii o kadar güvenlikli oluyor.
Kesilme imkanı. Peki bu Airway'ler sanki benim için uygun gibi. Hem bu kaç milim?
14 milim bu.
14 milim benim diski olur zaten.
Aynen.
Bu alarmlı mı?
Alarmlı tabii ki abi.
Hem de alarmlı da var.
Bunda hem alarmlı kurulum yapabiliyorsun hem alarmsız kurulum yapabiliyorsun. Yani motorun üstüne istersen alarmlı kur, istersen alarmsız kur.
O zaman bunu da kasaya koyayım. Branda ihtiyacım var. Oxford'un brandalarını görüyorum.
Aynen öyle.
Çünkü makineyi ben kapalı garaja koysam bile üzerine bir branda kesinlikle koyuyorum.
Hı hı.
Brandan var mıdır bana uygun?
Motora uygun olanı. Örnek veriyorum, motorunda çanta var mı? İşte motorunun ne kadar büyük olduğu önemli burada. Senin motorunda büyük bir motor artı çantaları olduğu için Oxford'un X-Start çantalısı senin motoruna muhtemelen uyacaktır zaten.
Alalım o zaman onu da. Hangisi? Ha, süper. O zaman bunu da şöyle koymuş oldum.
Şimdi abi sen bu YouTube işleriyle falan uğraşıyorsun. Malum senin kamera aparatlarına da ihtiyacın var. Bu yüzden kamera aparatlarına bakalım istiyorsan bir de.
Tabii. İlk önce şey söyleyeyim. Ben şimdi EICMA'ya gideceğim Kasım'da. Orada böyle kendimi GoPro ile ya da işte Insta360'la tutacağım. Böyle kendimi çekeceğim bir şeye, çubuğa ihtiyacım var.
Çubuk.
Var mıdır öyle bir şey ki var, görüyorum.
Tabii abi. Hemen burada bir stick'imiz var abi. Bu çubukla beraber kendini de çekebilirsin. Aynı zamanda benim ekstradan gidon aparatım var böyle. Bu şekilde bunu da motorunu istersen bağlayabiliyorsun. Yani motor üzerinden de kayıt alabilirsin istersen. Gidonla takıp.
Tamam, ben bir öyle bir tane bir çubuk alayım kesinlikle.
Tamam.
Bir de şey istiyorum. Bu sizin yapıştırmalı aksiyon kamerası aparatı var ya.
Hı hı.
Yeni kask aldım.
Evet, çeneye takılan.
Evet.
Hı hı.
Ondan var mıdır?
Tabii abi.
Onu da alayım. Bir de o telefon şey tutucu şu mu dedin?
Gidona bağlayacaksın. Kamera tutucu aparatım da bu.
Ha, gidona da bağlayabiliyorum. Aynaya da bağlıyor.
Aynaya da aynen öyle.
İkisini de yapabiliyorum yani.
Tabii.
Tamam, o zaman bir tane de bundan alayım ben. Bir de yani ne kadar Africa Twin dik oturuşa sahip olsa da bir gidon yükseltme olsa harika olur. Gidon yükseltmelerinde var diye görüyorum.
Evet abi, gidon yükseltmem de mevcut. Onu da istersen yan tarafta halledebiliriz yani, sorun yok.
Tamam. Yine knmaster'ın gidon yükseltmeleri var. Onları takabiliriz.
Hı hı.
Şimdi ürünleri almaya başladım tabii ki de.
Alayım abi ben.
Nuri kardeşim de bana yardımcı olacak. Nereye gideceğiz Nuri?
Knmaster garaja geçiyoruz abi. Bunların montajını yaptıracağız şimdi.
Evet, knmaster Garaja Melik Usta'nın yanına geldik. Tekrar selam bro.
Tekrardan hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Vallahi ben de heyecan dorukta. Ben yıllardır Africa Twin binmek istiyordum. Africa Twin'ime çok şükür kavuştum. Bir aksesuar yaptım ama daha fazlasına ihtiyacım var ve koştum. Burada da Kaan Elektronik'ten hemen yan tarafında böyle bir yerin olması benim için çok güzel oldu.
Gerçekten buna ihtiyacımız vardı. İnsanların hem güveneceği hem de motorlarını rahat rahat emanet edebileceği bir yer olması. Biz de bunun akabinde böyle bir yer açmak istedik. Başına da ben geçtim. Yani elimden geldiğince müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyorum. Kaan Elektronik garantisi bu dükkanda da devam ediyor. Garantili bir şekilde montajlarımız gerçekleşiyor.
Zaten knmaster Garaj burası.
Tabii Kaan Elektronik'in bir alt uzantısı olarak düşünebilirsiniz. Montaj bölümünü gerçekleştirdiğimiz garaj dediğimiz bir dükkan burası.
Peki ben bir soru soracağım. Şimdi mesela sis farı takacağız bugün.
Tabii ki.
Ben sis farı da seçtim. Abi ben mesela motosikletimin garantiden çıkmasını istemiyorum. Siz bu kapsamda mı montaj yapıyorsunuz yoksa kesiyorsunuz, kırpıyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim, bizde garantili işlemler olduğu için hiçbir zaman kesme biçme yok.
Her zaman sıfırdan bir sistem çekiyoruz. Bunun aküden mi alınıp yoksa farklı bir sistem mi kurulacağını ilk önce müşterilerimizle konuşuyoruz. Nasıl bir yol izlememiz gerektiğini kendilerine aktarıyoruz. Seçeneklerimizi sunuyoruz. Müşterimizin kafasına hangisi yatarsa o yolda ilerlemesini yapıyoruz.
Çok güzel. O zaman herkes de heyecanla bekliyordur. Ben zaten çok heyecanlıyım. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım.
A few moments later.
Arkadaşlar biraz uzun bir gün oldu ama sonunda her şey bitti. Neler yaptım makineye hemen hızlıca bakalım. Abi gidon yükseltme taktım. Gidon yükseltmenin ardından en çok istediğim şeylerden biri sis farıydı. Bir tane sis farım vardı ama bu güzel olan, böyle biraz daha iki tane olduğu zaman daha güzel olan bir sis farı formatına geçtim. Sis farı taktım. Koruma demirime takoz taktım. Buraya da bir takoz takacaktım ama onu sığdıramadım. Onu bir dahakine belki düzeltebilirim. Buraya bir takoz taktım. Ardından yaklaş Coşkun arkaya. Buraya geldiğin zaman şurada bir avadanlık taktım buraya. Bak burada güzel bir avadanlığım var. Bunu böyle işte yağımı, anahtarımı falan buraya koyacağım. Bir de abi zaten biliyorsunuz benim bir CarPlay fetişim var. CarPlay için kablo gerekiyor. Onu da abi telefon tutacağı buraya yaptırdım. Telefonumu buraya koyacağım. Kabloyu da oradan çektiğim zaman da tam bir uzun yol makinesi şu anda Africa Twin'im oldu. KN Master'dan ve Kaan Elektronik'ten yapacağınız alışverişlerde %10 indirim kodunu kullanabilirsiniz. Bu benden size nacizane ufak bir çam sakızı çoban armağanı hediye. Yani makine bence 10 numara 5 yıldız oldu. Sizler de neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Orada bir etkileşim olsun. Ben de ona göre başka bir şey takar mıyım, takmaz mıyım diye sizin yorumlarınıza da bir düşüneyim. Motosiklet İstasyonu'nun bu bölümünde de kendime çalıştım güzel dostlar. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Bu bölümlük benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki bölümde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.